Merhaba, merhaba arkadaşlar ve terazi burcu için Ekim ayı tahminine bakıyoruz. Tarot kartlar bize yardımcı olsun, bize bir yol göstersin, bize bir ışık tutsun, ne olacağını göstersin. Fal tahmini yapıyoruz. Özel hayat, iş hayatı, sağlık ve bir tane kart şans çıkarttıracağım sizin terazi burçlar için. Özel hayat. Ne olacak? Ne bekliyor size teraziler? İş hayatında ne bekliyor size? Bakalım. İş hayatında ve sağlık. Sağlığa bakalım teraziler. Ve bir tane kart buraya bir şans kartı olarak çıkarttıracağız teraziler. Bu sizin dileğiniz ilgili olabilir veya size bir evren hangi bir destek, hangi bir şans Ekim ayında gösterecek, sizi nasıl yönlendirecek teraziler. Bakalım şans kartı. Ve özel hayattan başlıyoruz. Çok önemli bir ay Ekim ayı sizin için. Kadersel bir ay diyebilirim. Asılı olan bir ilişki tamamlanıyor. Bir şey bitiriyorsunuz, bir şey başlıyorsunuz. Hem başlangıç hem bitirme. Daha önce önünü görmediniz. Daha önce nasıl yapacağım, nasıl edeceğim bu ilişkide, bu ilişki devam eder mi? Bak ayrılmış olabilirsiniz, barışma olabilir mi diye oturdunuz, düşündünüz. Çünkü sizin düşünceler söz konusu bu kartlarda. Siz bu ilişki ilgili çok düşündünüz, çok değerlendirdiniz. Bir türlü netlik göremediniz ve bir kadersel karara varıyorsunuz. Bitecek mi, devam edecek mi bu ilişki? Eğer biterse sizin için daha hayırlı olsun diyelim teraziler. Zaten terazi çok seviyor düşünmeye, her şey tartmayı işte. Tamam teraziye ait bir fal. İş konularda da yeni başlangıçlar, yeni bitişler var. Bir işi bitirip Ekim ayı onun için diyorum kadersel ay teraziler için. Bir işi bitirip yeni bir işe başlıyorsunuz. Korkarak başlayacaksınız. Ürpererek, yani tam emin değilsiniz nasıl olacak, nasıl yapacağım, nasıl edeceğim. Bütün hukuksal sorunları çözüp yeni bir şey başlamak üzere olacaksınız. Ama belki 10. ay değil, 11. ay, 12. ay bulabilir sizin başlaması da eski bir iş bitirmesi çok aşikar. Sağlık ilgili teraziler bizi ne bekliyor? Sizi ne bekliyor daha doğru?
Sağlık ilgili iki kişiyle, doktorlar olabilir bunlar. Sağlık konusunda bir danışma yapacaksınız. Sizin sağlıkta sorun olan hangi bölge varsa onun ilgili bir danışma gerek olacağını düşünüyorum. Ve ona bir baktıracaksınız, yani basit dille baktıracaksınız. Kendine bakmaya başlıyorsunuz teraziler. Birazcık gidip gelme olacak. Doktora öyle söyleyeyim. Ama iyi bir doktor, iyi bir yönlendirme ve tedavi başlama. Başka bir şehir ve yurt dışına bile gidebilirsiniz tedavi için. İleri vakitte, şimdi değil teraziler. Ve şans kartı terazilere hangi bir şans bekliyor Ekim ayında, ona bakalım. Sosyal ilişkilerde, sosyal ağlarda çok büyük bir şansınız olacak Ekim ayında teraziler. Bekleyin. Özellikle eğer online çalışmayı düşünüyorsunuz, sizin için çok şansı açık bir ay. Şansınız açılıyor. Yani başarılar dilerim teraziler. İyi günler.